Selamlar. Bugün sizlerle birlikte P sıfır beş yüz dört arıza kodunu inceleyeceğiz. Bu kod, fren kontaktörünün A B korelasyonu ile ilgili bir sorunu işaret ediyor. Videomuzda P sıfır beş yüz dört arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl giderilebileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca bu arıza koduyla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler paylaşacağız. Eğer aracınızda P sıfır beş yüz dört arıza kodu ile karşılaşıyorsanız, bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Fren anahtarı, fren pedalına basıldığında devreye giren ve fren lambalarının yanmasını saklayan bir elektrik anahtarıdır. Anahtar, genellikle fren pedalının üstünde veya yanında bulunur ve pedal basıldığında bir pim tarafından etkinleştirilir. P sıfır beş yüz dört kodu, fren kontaktörünün A ve B devreleri arasında bir korelasyon hatası olduğunu gösterir. Bu, fren pedalına basıldığında fren lambalarının yanmaması veya yanlış şekilde yanması anlamına gelebilir. P sıfır beş yüz dört kodunun yaygın nedenleri şunlardır: Fren kontaktörünün arızalı olması, fren kontaktörü zamanla ısınabilir veya bozulabilir. Bu da devrelerde bir korelasyon hatasına neden olabilir. Fren pedalı sensörünün arızalı olması, fren pedalı sensörü, fren pedalının konumunu algılar ve bu bilgiyi fren kontrol ünitesine gönderir. Sensör arızalıysa, fren kontrol ünitesi fren lambalarını yanlış şekilde çalıştırabilir. Kablolama sorunu, fren kontaktörüne veya fren pedalı sensörüne giden kablolar hasarlı veya gevşek olabilir. Bu da devrelerde bir korelasyon hatasına neden olabilir. Fren kontrol ünitesi arızası, fren kontrol ünitesi, fren sisteminin elektronik kontrol ünitesidir. Ünite arızalıysa, fren lambalarını yanlış şekilde çalıştırabilir. P sıfır beş yüz dört kodunun giderilmesi için şunları yapmanız gerekir. Fren kontaktörünü kontrol edin. Fren kontaktörünün hasarlı veya ısınmış olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse kontaktörü değiştirin. Fren pedalı sensörünü kontrol edin. Fren pedalı sensörünün düzgün çalıştığından emin olun. Gerekirse sensörü değiştirin. Kabloları kontrol edin. Fren kontaktörüne ve fren pedalı sensörüne giden kabloları hasar veya gevşeklik açısından kontrol edin. Gerekirse kabloları onarın veya değiştirin. Fren kontrol ünitesini kontrol edin. Fren kontrol ünitesinin arızalı olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse üniteyi değiştirin. P sıfır beş yüz dört kodunun giderilmemesi durumunda, fren lambaları çalışmayabilir veya yanlış şekilde çalışabilir. Bu, güvenlik açısından tehlikeli olabilir, çünkü diğer sürücüler fren yaptığınızı göremeyebilir. Ayrıca P sıfır beş yüz dört kodu aracınızın emisyon testinden geçememesine neden olabilir.
P sıfır beş yüz dört kodunu önlemek için şunları yapabilirsiniz. Fren sisteminizi düzenli olarak kontrol ettirin. Fren sisteminizi düzenli olarak kontrol ettirmek, potansiyel sorunları erken tespit etmenize ve gidermenize yardımcı olabilir. Fren balatalarınızı ve disklerinizi düzenli olarak değiştirin. Fren balataları ve diskleri zamanla aşınır, bu da fren sisteminin düzgün çalışmamasına neden olabilir. Balataları ve diskleri düzenli olarak değiştirmek, fren sisteminizin düzgün çalışmasını sağlamaya yardımcı olur. Aracınızı güvenilir bir tamirciye götürün. Fren sisteminizde bir sorun olduğunu düşünüyorsanız, aracınızı güvenilir bir tamirciye götürün. Tamirci sorunu teşhis edebilir ve düzeltebilir. P sıfır beş yüz dört kodu hakkında daha fazla bilgi edinmek için aşağıdaki kaynaklara başvurabilirsiniz. O B D kodları listesi, O B D kodları listesi. Otomotiv onarım kılavuzları, otomotiv onarım kılavuzları. Otomotiv forumları, otomotiv forumları. P sıfır beş yüz dört kodu, fren kontaktörünün A ve B devreleri arasında bir korelasyon hatası olduğunu gösterir. Bu, fren pedalına basıldığında fren lambalarının yanmaması veya yanlış şekilde yanması anlamına gelebilir. Bu sorunu gidermek için fren kontaktörünü, fren pedalı sensörünü, kabloları ve fren kontrol ünitesini kontrol etmeniz gerekir. P sıfır beş yüz dört kodunu önlemek için fren sisteminizi düzenli olarak kontrol ettirmeniz, fren balatalarınızı ve disklerinizi düzenli olarak değiştirmeniz ve aracınızı güvenilir bir tamirciye götürmeniz önerilir. P sıfır beş yüz dört arıza kodu, aracınızın fren sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu kod, fren pedalı konum sensörünün A ve B sinyalleri arasında bir uyumsuzluk olduğunu belirtir. Bu uyumsuzluk, çeşitli belirtilere yol açabilir: fren lambalarının sürekli yanması, fren pedalına basmadığınız halde fren lambaları yanıyorsa, bu P sıfır beş yüz dört kodunun bir işareti olabilir. A B S uyarı ışığının yanması. A B S sistemi, frenleme sırasında tekerleklerin kilitlenmesini önlemek için tasarlanmıştır. P sıfır beş yüz dört kodu, A B S sisteminin düzgün çalışmasını etkileyebilir ve A B S uyarı ışığının yanmasına neden olabilir. Fren pedalının sert olması. Fren pedalına bastığınızda normalden daha fazla güç uygulamanız gerekiyorsa, bu da P sıfır beş yüz dört kodunun bir işareti olabilir. Fren mesafesinin uzaması. P sıfır beş yüz dört kodu, fren sisteminin verimliliğini etkileyebilir ve fren mesafesinin uzamasına neden olabilir. P sıfır beş yüz dört kodunu teşhis etmek için bir O B D tarayıcı kullanmanız gerekir.
O B D tarayıcı, aracınızın bilgisayarından arıza kodlarını okuyabilir. P sıfır beş yüz dört kodunu gördüğünüzde, aşağıdaki adımları izleyerek sorunu teşhis edebilirsiniz. Fren pedalı konum sensörünü kontrol edin. Fren pedalı konum sensörü, fren pedalının konumunu algılar ve bu bilgiyi aracın bilgisayarına gönderir. Sensör arızalıysa, P sıfır beş yüz dört koduna neden olabilir. Fren pedalı konum sensörünün kablolarını ve konektörlerini kontrol edin. Sensörün kabloları veya konektörleri hasarlıysa, bu da P sıfır beş yüz dört koduna neden olabilir. Fren pedalı konum sensörünün ayarını kontrol edin. Sensörün ayarı doğru değilse, bu da P sıfır beş yüz dört koduna neden olabilir. P sıfır beş yüz dört kodunu onarmak için, soruna neden olan parçayı değiştirmeniz gerekir. Kogu durumda fren pedalı konum sensörünü değiştirmeniz gerekecektir. Bazı durumlarda sensörün kablolarını veya konektörlerini değiştirmeniz veya sensörün ayarını yapmanız gerekebilir. Fren pedalı konum sensörünü kendiniz değiştirmeyi deneyebilirsiniz, ancak bu işlem biraz karmaşık olabilir. Eğer kendinize güvenmiyorsanız, bir tamirciye başvurmanız önerilir. P sıfır beş yüz dört arıza kodu, aracınızın fren sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu kodu görürseniz, sorunu teşhis etmek ve onarmak için bir tamirciye başvurmanız önerilir.